Ee, hepinize dur. Kamera tersi olmuş arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bombe gibi bir makyaj videosundayız. Aa, durun bir saniye. Makyajlarım hemen masamda kalmış benim. Telefonu şuraya koyayım. Dermişim. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e... Heh, hatırladım oyunun ismini. Super Bear Adventures oynayacağız. Super Bear Adventures, hadi geri döndüm. Ee, neden geri döndüğümü ben de bilmiyorum işte. Ee, şey şey şey. Bugün Kaplumbağa Köyü speedrun'ı yapacağız arkadaşlar. Hemen isterseniz gelin başlayalım. Arkadaşlar ben bundan en fazla B'de geliştiğim için, hatta B'de hem oyuncu formam var, hem bir bebek bezim var, hem de şövalye kaskım var. Zaten e, bu şeyimin yüzde seksen iki ilerlemesi var. Bütün bölümleri geçti. Sa- geçin. Sadece bütün şeyleri elmas yapmam lazım. Bütün köylerini, ayılarını elmas şeyde elmas sürede kurtarmam lazım. Sayıcımız da çıktı. Şimdi Kaplumbağa köyüne gelin. Arkadaşlar yalnız e, şeyde Super Bear'da şu taktiği bilmeyenler varsa bu bu taktiği bilmeyen var bilmeyenler varsa abi bu insanlar oyunu bıraksın abi. Bu taktiği bilmeye, bu zıplama taktiğini bilmeyen insanlar varsa Super Bear'ı bırakabilir mi? Bam! Arkadaşlar yalnız bir aydır, bir buçuk aydır video atmıyorum. Aklıma video gelmiyor. Video geliyor ama sonradan video bana çok saçma geliyor. Bu yüzden arkadaşlar e, şimdi altın elmas yapmaya çalışıyormuş gibi direktman ay ne zaman aynen zıpla fışt, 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 hop. Anam yapamadım. Arkadaşlar olabildiğim kadar hızlı olmaya çalışacağım. Hop birinci ayı. Kaç? Gümüş. Tamam, bana ne, umurumda mı abi? Ben speedrun yapmıyorum. Ha, gerçi speedrun yapıyorum. Hemen şuraya da bir girelim. Açıl açıl açıl.
Hop hop, bunu açtık. Bakalım bu neymiş süresi. Tamam, bana ne kanka. Bana ne kanka. Ben giderim. Şuradan bir çıkabilirsek. Ee, arkadaşlar ya diye bir ses gelebilir. Kardeşim o kardeşim o ya diye ses çıkartıyor. Böyle. Bak ben burayı ve deniz altındaki yerleri hiç B yapamamışım. Hiç e, altın yapamamışımdır. Adamlar bu denizaltı yerlerini elmas yapıyor. Ben de altın yapmayı beceremiyorum. Şu tane şey yaptık. Şimdi gelelim. Çıkalım buradan. Nefesimiz bitmesin. Abi. Şöyle çıkalım. Bize artık şey lazım değil mi? Ee, neresiydi? Şu yoldu. Aa, zıplamıyor. Suya düşmenin en sevmediğim yanı zıplamaması. Öl git. Abim ölür müsün? Altınlar şu anda hiçbir umurumda değil. Sadece speedrun yapacağım. Arkadaşlar yalnız daha çok böyle Super Bear videolarının, Super Bear Adventures, Adventures videolarının gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Tabi isterseniz abone de olmayabilirsiniz. Çünkü ben kaç zamandır video çekmiyorum. Ama bence abone olun. Hop. Ay videolarımda sıkıntılı, eğlenceli şeyler var mı? Yok. Gayet de aynen. Şimdi. Şimdi. E, e, aa, sözleri arkadaşlar. E, size başka bir halde ya yalnız arkadaşlar ben kovan çekmemiştim. Kovanın olduğunu bilmiyordum. Bilseydim çekerdim arkadaşlar. Kovanı da ayrı olarak bir videoda çekeceğim, bitirme videosu. Şu speedrun videolarını bitireyim. Kovan videosunu çekeceğim. Sonra bir de kovan speedrun videosu da çekeceğim. Yeter ki şu speedrun videoları bitsin. Öl. Öl, öl, öl. Tamam. Ne oldu lan? Kapluş. Yazıları okumuyorum.
Ee, evet sürdür. Kaç? Hala otuz yedi saniye. otuz yedi saniye diyorum ya. Abi böyle yapmayacaktım. Oradan çok güzel. üç dakika elli ve kaç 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 kaç. üç dakika elli altı saniye. üç dakika elli altı saniyede bitirdim. Arkadaşlar yalnız benim bir tane elmasım var. Koca dünyada bir tane elmasım var. Evet arkadaşlar bir dakika elli altı saniye ee, aklımda tutabildiğim kadar tutacağım. Hatta durun bir kağıdı yazayım. Sonra ben yorumlara zaten kaç saniyede bitirdiğimi. bir dakika o, dur lan. üç dakika elli altı saniye. Heh. Arkadaşlar şimdi üç dakika elli altı saniyede bitirdim. Ee, kankam güzel şeyler gelmiş mi bakak. Ben karakter şey yapmayı çok seviyorum da arkadaşlar. Mağazayı bir açalım neler gelmiş. Oha. Vay maşallah. Da bunlar çok para. Viri'yi de mi alsam ya? Yok ya, Viri'yi almayayım. Onun yerine şöyle bine bir Viri gözlük alırız. Toplayınca da şimdi bizim işimiz Kar Vadisi arkadaşlar. Bir bölüm iki tane şey gelecek. Dur, Kar Vadisi neredeydi? Sürekli yerini unutuyorum. Hiçbirinin yerini unutmuyorum ama sürekli şu Kar Vadisi'nin yerini unutuyorum. Yani çoğunlukla unutmuyorum. Hop. Burada da sekiz altınımız var. Zaten altınlardan bir tanesi e, altınla satın alınan. Altınla satın alınan ayıyı ben bronz yaptım. Haydi bismillah. Selamun aleyküm beyler. Şimdi abi şuradan abim ilk olarak şuradan şuraya, oradan oraya zaten puzzle'ın yapması, yapmasını biliyorum. Abi çok hızlı olmalıyım. Arkadaşlar ben yalnız böyle e, speedrun açmayı falan e, bir tane kanal var, ondan öğrendim. Durun. Şöyle şöyle eskiden var ya, ben yapbozu o kadar zor bir şekilde yapıyordum ki hatta yapamıyordum bile. Böyleydi, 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 böyleydi. Tamamdır. Hop. otuz üç saniyede ne almışız bakalım? Altın. Oy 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 oy. İyi iyi iyi. Şimdi buradan nereye uçacağız beyler? Nerede ayı vardı? Ee, şu neredekini uçalım? Tepedekini uçalım arkadaşlar.
En tepedeki şeye uçacağım. Lan yalnız ölürsek biter yalnız. Ölürsek biter abi. Ölürsek çok kötü olur. Selamünaleyküm kanka. Ya arıları hiç sevmiyorum. O kadar nefret ettiğim e, şey canlıları ki. Anam salak gibi tekrar şey yaptık. Ay! Ya abi öldüm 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 öldüm. Arkadaşlar yalnız o üç hepsinde hiç ölmeden bitireceğim. Abi bence oradakine gitmeyeyim de başka. Sonra şuradakine gideceğim. Sonra bir de şuradakine gideceğim. Oradaki kutup evinden. O ana lan oynamışım la ben. Oynamışım, dur dur. Abi ben ilk önce ya, yapbozu yapabileceğim. Sonra oradaki şeyi alacağım. Buraya geleceğim. Ondan sonra akıcı açacağım. Tamam abi. Süre başlamıştır. Abi yani şey speedrun, speedrun yapmak o kadar zor ki hiç en sevmediğim şeylerden biri. Yani çok seviyorum speedrun yapmayı ama biraz da sinirim bozuyor değil yani. Arkadaşlar yalnız e, şeyleri bu puzzle'ı puzzle'da çok zorlananlarınız oluyorsa videodan izleyip ezberleyip yapabilirsiniz. Ben mesela bir tane Sanal Kaan mıydı? Bir tane kanal vardı. O kanaldan öğrendim ben puzzle yapmasını. Anahtar. Sonra abim oradan oraya. Hop hop. Hop hop. Abi hayır, B'ye basamadım. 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 Neyse abi insan gibi geliriz. Şuradan da çıkarız yani. Çok zor değil ki. Selamın. Bir tane daha kurtardık. Ya abim. Lan bir de nereye gidiyorduk? Can almazsak olmaz. Nereye de? Bura. Eh. Şşt, şşt. Hop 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 hop. Yanlış yaptım.
Hop hop hop. Hop hop. Hop sürdür. Oh! Tamamdır. Nerede boss? Boss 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 boss. Dur lan boss şurada doğru ya. Sel ay anana da. Selamünaleyküm Yeti kardeş. Koca ayak yani. Koca ayak Yeti fark etmiyor. Ben meşhur koca ayıyım. Koca ayı ne alaka lan? Allah'ım ya. Oy. Ne olur vurma, ne olur. Ha, vurmadı. Ama ben ona indirdim tekmeyi. Ne oldu la böyle? Hop hop. Arkadaşlar yalnız koca ayak bayağı uzun sürüyor. Bak az önce orada biraz daha dursaydım var ya ölmüştüm. İki hasar yemiştim. Arkadaşlar yalnız neden bana altı can almıyorsunuz diye sormayın. Ben de reklamlar kapalı. Reklamlar kapalı olduğu için altı can da alamıyorum. Hop. Yat aşağı. Yat aşağı. Çek. Şeyini yukarıya. Ee, neyse neyse boş verelim boş verelim. Laf uyduramadım. Ha, yat aşağı yendim seni konuşma. Tamam. Hop! Abi çok güzel kaçtım. Çok güzel kaçtım. Zıpla. Son darbe bayınık. Bu Mora'yı var ya. Ben iki bölüm sonra bu Mora'yı öldüreceğim abi. Ve abim gelelim. Şunu da kurtaralım. Abi bronzda bitiririm kanka tabii ki. Allah'ım ya Rabbim yahu. Neyse sürdür. Bronzda bitirdin diyor. He. Elmas'ta bitireyim he. Aynen elmas'ta bitirebileceğim sanki. Boss'u da yendik. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.